Ya Allah bismillah.
Arınma başladı, arınıyoruz.
Beyler
Bebeğim ne yapıyorsun?
İyiyim bebeğim, sen ne yapıyorsun?
İyi bebeğim, evlendikten sonra pek görüşemedik, gelemedik.
Hmm, ne oldu sorma.
Ya kızım ne yiyorsun sen?
Hmm, mağazada çalışan kız çikolata verdi bana, onu yiyorum.
Bebeğim sen herkesin verdiği şeyin yenmemesi gerektiğini bilmiyor musun?
Allah Allah, paket açılmamış normal bir çikolata işte.
Bebeğim tamam da nereden açılmadığını? Belki iğneyle enjekte ettiler bir şeyler.
Ben açtım.
Tamam da küçücük bir delik açmış olabilirler. Kaçırmış olabilirsin gözden. Dur bekle geleyim ben senin yanına.
Yok ya, tamam. Ee, gel.
Neredesin?
Kıyafetçideyim.
Bebeğim böyle içimde bir his var böyle pembe set giyeceği giymeme rağmen böyle pembe takım elbise yapayım mı acaba ya?
Pembe takım elbise, ben kırmızı siyah giydim bu arada.
Kırmızı siyah mı? Ananı seksi olmuş ha.
Ha, evet.
Benim de var ya şöyle bilmiyorum ama bir pembe yapasım var kendime. Ne diyorsun?
Bilmiyorum ki ya. Sen neredesin? Ben sana geleyim.
Bebeğim ben giyimhanedeyim. Ne lan ko...
Giyimhane mi? <laughs>
Bebişim bir tık az önce arabaya vurdum da kafam direksiyon çarptı şeydeyim.
Neredeki kıyafetçidesin?
Motel.
Söyle.
Adını unuttum lan, kahveci diyemedim.
Ben de hemen onun yanındaki değilim zaten. Geliyorum.
Ha oğlum onu sileyim, bir adam geldi lan.
Tamam, geliyorum geliyorum. Kapat.
Tamam bebişim hadi bay bay.
Oraya çok gelen olur ya.
Tamam hadi bebeğim bekliyorum.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Bir yer son gün.
Hocam çok şıksınız ha.
Çıkma her zaman halim kardeşim.
Valla dur bir bakayım.
Ya bak nereye bakıyorum.
Her zamankinden daha şıksınız.
Olabilir. Bugün bir ayrı bir hazırlandım. Gittim yenisini aldım takım elbisemin.
Evet hocam.
Eskiydi çünkü. Birazcık kara pembe oluydu.
Araba sizin mi kapıdaki?
Evet.
Valla var ya cillop cillop.
Satayım sana.
Ne kadar diyorsun? otuz bir dolar veririm.
otuz bir dolar ne be? otuz bir dolar ne oğlum?
Ya şey ya otuz bir komik ya o anlamda dedim ya. Benim ben bunu alamam.
Oğlum otuz bir Gülen'in kendine saygısı yoktur ha. Oy maşallah maşallah.
Tamam.
Merhaba, merhaba.
Bütün ne yapıyorsun?
İyisin.
Kızım bu ne hal böyle? Bu, bu ne? Bir dakika dur bakayım.
Karnım falan acıkırsa diye kafama meyve koy.
Bebeğim ver bakayım şeftaliyi. Vallahi canım meyve çekiyordu ha.
Karnın acıktıkça böyle kafamdan yiyebilirsin. Hayvan.
Hmm, vallahi bir şey mi? Hmm, güzelmiş ha. Ananı da başın, ananas da var başının üstünde.
Ananasım da var evet kafamda. Ee, şey üzüm de var. Ben senin ağzına üzümlerden koparır koparır veririm, tamam mı?
Allah Allah. Kızım o ne?
Hadi git kiraz falan al.
Bebişim. Sen bulayım tamam.
Ananas.
<laughs> Tam da öyle. Üstüm nasıl üstüm?
Çok yakışıklı. Çok güzel. Harika, bayıldım.
Değil mi?
Evet.
Bence böyle çıkayım.
En en beğendiğim kombinim bu zaten.
Aynen bebeğim biliyordum sen beğendin. Aa o ayakkabı değişeceğim.
Evet.
Ayakkabı beyaz giymişim. Aa nasıl? Çöküyor mu kız?
Oldu oldu, güzel oldu.
Ne gülüyorsun?
Çok tatlı oldun da ona gülüyorum.
Hanım, hanımefendi siz dilinizi uyuttunuz herhalde.
Ha, Scarlett.
Merhaba, ben Scarlett.
Scarlett mi?
Sanırım. Evet.
Evet.
Evet, ben kocasıyım.
Evet evet bahsetti sizden. Memnun oldum.
Ha, ben de memnun oldum. Siz yeni mi geldiniz?
Evet evet.
Bebeğim geliyorum.
Tamam.
Bebeğim.
Hmm.
Gel şu Kevin'in yanına gidelim ya.
Kevin'ların mı?
Ha.
Ee, motel altı garaja gel o zaman, ben şunu bırakayım. Belki ne olur ne olmaz.
Tamam bebeğim. En son gelen maldır. Araba binmedi, araba binmedi, araba binmedi. Bebeğim neredesiniz ya?
Ee, yanlış yere gelmişsin sen. Yine önce ben gelmiş sayıldım. Ne neyse.
Ne alakası var ya?
Öyle. <laughs> Arabanın üstünü açtı şu kapı.
Allah'ım yarabbim neyse.
Osman'ı mı arayacaksın, Kevin'i mi arayacaksın?
Oha! Ofisirim! Şefim ne yapıyorsunuz?
Alo.
Oo saygılar saygılar, özel SWAT mı bastı?
Evet, evet.
Sanki Yol ama geçemedik. Öyle bir şey yapayım dedim. Yol isteyeyim dedim.
<laughs>
Kolay gelsin. Tövbe bismillah. Beyler selamünaleyküm. Kevin.
Tamam. Geleceğim bir saniye hemen
Pembe kafalı, pembe kafalı kim?
okey.
Heh, azıcık geri gel.
Mi?
üç.
Oldu.
Ha, bak ne güzel poz veriyorlar.
Aa, motorlara bak.
Ay.
Bak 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 hareketlere bak.
Baba baba baba.
Oğlum bir daha yapın lan, bir daha. Bekle, bir daha yapın.
Çekil lan.
Pardon beyler. Ne yapıyorsun? Bottan mı çekiniyoruz?
Video video.
Ha, video mu?
YouTube'a atacağız.
YouTube'a mı? Oğlum YouTube'a mı olacağız lan başımıza?
Şimdi hemen gel içeri, silahlandırırım seni, sonra kıyafetini ayarlayacağız.
Taktikal takım.
Neyse ben böyle savaşmayacağım mı?
Takım elbiseyle nerede savaşıldığını gördün?
Ha ne bileyim ben ilk gün bununla geldiydim, bunun işi yapayım dedim.
Nasıl?
Yok yok onunla arınamazsın, rahat olman gerekiyor.
Vallahi tamam o zaman çıplak gel, çıplak
ee, bir Jamal içeriye gelir misin?
Üstünde her şey var onların bak.
Tamam. Şimdi ben kendi kendi keleşimi, hangi keleşi iyi sence? Bir baksana bak, yere bıraktım benimkini.
Bir bırak.
Benimkine dürbün falan da var, o yüzden dedim.
Abi benimkinde de full her şey
Ha tamam tamam o zaman, tamam o zaman. Seninkini alıyorum kardeşim, tamam seninkini alayım.
Yapma kafanı.
Biraz daha yemek var mı ya? Birazcık daha yemek.
Hallederiz abi, içeriden
tamam, tamam halledelim abi, okey tamam.
Geçelim onu.
Kevin, Kevin, Julie ne yapacağız?
Gel yanıma. Bak sadece bir kişi alabilirim onunla beraber.
Tamam işte Julie ve...
Seninle beraber bir kişi alabilirim.
Bir dakika, ben bir dakika.
Çok kalabalığız.
ha, Ha,
bak, kendi aramızda aramamız gerekir o zaman.
Efendim abi.
Bir kişi alabilirim sadece.
Konuşup bir geliyorum.
Hayır Şalti onun dışında.
Bebeğim bir gelsene. Bebeğim ekibi benimle birini alabiliyorlarmış sadece. Yani iki ne yapacağız?
Nasıl yani?
Hani çok kalabalığız dedi, yanına sadece bir kişi alabilsin dedi.
Ben Osmanlılarla gidebilirim bu arada.
Yani ben, yani sen benim iş yapacaksın Julie yani.
Bebeğim yani.
Ne yani?
Ben seni bırakmak istemiyorum yani.
Ee, bu, bu kız kim kızım, daha yeni gelmiş. Ne ara iş yaptı?
Dur ben şuna bir söyleyeyim de.
Ha.
Üstünü değişecek misin sen cidden?
Değişeceğim. Bunların gibi olmamız lazım.
Ya ben de değişeceğim o zaman.
Bunların gibi yapmamız gerekiyormuş.
İyi tamam bekle.
Bir şey diyeceğim. Kaç tane ekip var şu an toplamda? Kaç grup var?
Ee, iki grup var şu anda. Sana onu da söyleyeyim. Bizim telsizimiz üç yüz beş. Ortak telsiz dört yüz beş.
Evet.
Şey olunca.
Destek alacağın zaman beş yüz beşe bağlan.
Peki dört yüz nasıl yani ya? Be desteği kim verecek?
Şimdi, De destek bir tane ekip var bize. Tamam mı? Onların telsizi, onların kendi telsizi beş yüz beş.
Aynen. Evet.
Ama ortak telsizimiz dört yüz beş. Biz şu anda üç yüz beşteyiz.
Bizim telsiz kimler var?
Ee, bizimkiler var işte.
Ha anladım, okey.
Bu kadar mı?
Aynen bu kadar.
Kime söyleniyor?
Bebeğim sana söyleniyorum.
Ha.
Ha maşallah.
Kollarda sıkıntı var sanki ya.
Kimin?
Ee, bu kıyafetlerin kollarına baksana.
Ha dene istiyorsan. Aa eldiven giymedim kızım ben, alo. Birader nasıl olmuşum?
Sen misin?
Seksi ya benim nasıl? Niye gidiyorsun?
Birader tokadak tokadak tokadak.
Yok oğlum yok lan, daha seksi olmuyor mu Efkan, baksana bak. Sağdan bak.
Ne yaptın abi? Maskeye mi deldin saçları?
Ha oğlum benim maske sadece yüze maske kardeşim.
Evet.
Ya ya.
Yeni model gelmiş, onu aldım.
Efkan sırtıma tekme attı, belim düzelsin ya.
Aç şöyle sağdan çak bir tane.
Vallahi abi, abi adam öldü.
Harbi düzeldi. Yarım saat sonra arkadaşlar şurada şey yapacağız biliyorsunuz değil mi?
saat.
Milleti öldüreceğiz. Devletin izniyle.
Olsun. Olsun. Yapmayalım.
Peki,
Olsun abi.
Oğlum bir şey diyeceğim, polise sıkabiliyorsun lan.
Hayır.
Hayır.
Şey polise de derdim var senin.
Devlet
polis-
Bileyim oğlum, arınma gecesi zamanında...
görevlilerinin hiçbirine ateş dahi açamaz.
Abi polisler, abi polisler mesela çıksa da
Ha, polisler mi
Onlar korumada.
polisler mesela çıksa da yerlerle dönsek hastaneye ya.
Amerikan bayraklı giyinen kişilere sıkmıyoruz. Onlar bizim dostumuz. Telsiz üç yüz beş bizim, dört yüz beş onlarla ortak kanal, beş yüz beş de onların telsizi. İlk başta aranızdan biri düşerse direktman onu alıp götürüyorsunuz. Gelip birisi kafasına sıkarsa arınamaz o arkadaşınız. Ondan arınırlar. Ondan dolayı yaralı gördüklerinizi hemen hastaneye tahliye ediyorsunuz. Kolluk kuvvetleri, devlet görevlilerine ateş açamayız. Açarsak anam derler. Unutmayın.
Ya Allah bismillah.
Memleketin her tarafında okunuyor. Kardeş sakin ol.
Niyet edin lan, niyet edin. Niyet
Gitme lan, gitme, gitme, gitme.
Susun susun.
Arınma başladı, arınıyoruz.
Haydi bakayım aslanlarım.
Galeri tarafına git.
Oğlum biz daha kendi kendimizi yapıyoruz.
Hayır. Dikkat, dikkat, silah var.
Bizimkileri sıkma, bizimkileri sıkma.
Oğlum sen kalk kalk kalk, göremiyorum göremiyorum, hangi birim?
Sık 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 sık.
Sıkıyorum sıkıyorum sıkıyorum.
Çatıda çatı otopark.
Tamam tamam çatı. Oğlum bizi kovalamışlar ha. Dur
Otoparkın üstünden sıkıyor.
Lan kaç lan kaç. Lastiğimiz patladı. Motorumuzun lastiği patladı.
Lastiğini al.
Sen kaç kaç motora doğru kaç. Güzel bizim mi oğlum bu? Yok bizim adam mı?
Central Park kamu alanı.
Okey okey. Kamu oğlum şu kardeşim. Biliyor musun sen kamu oğlunu?
Biliyorum biliyorum.
Mekaniğe yakınız.
Ha?
Mekaniğe yakınız. Önce kamuoyuna mı gidelim?
Hıdırlı mekanikte patlarsak nereye gideceğiz?
Bilmiyorum.
Çıkamayız oradan. Sıkıştırırlarsa çıkamayız oradan.
Mekaniğe girelim. Hıdırlı mekaniğe basın basın hızlıca hızlıca.
Hıdırlı mekaniği tamam. Biz biraz bekleyelim burada, biraz bekleyelim.
Onlar gitse en son biz girelim. Vurulacağız. Yüzde yüz vurulacağız.
İçeri giriyoruz abi. Girdik içeri, girdik içeri.
Eksiğimiz var mı?
Abi bizim ekip tam şu an.
İki eksimiz var o şeyde
Hancı ve Efkan yok değil mi?
Evet.
Soldaki A T V'yi patlatalım. Sıkıntı varsa yok olur.
Patlatın. Arabaya sıkın, arabaya, arabaya. Direkt çıkıp sağa dönüp köprüden yukarıya gidiyorsunuz. Çık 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 çık.
Nerede lastiğimiz?
Bize bir kaza yaptık. Ne yiyoruz biz?
Aha bu arada gördün mü?
Aynen. Ee, ama sıkıntı olabilir orası bizim için. İyi misiniz kızlar?
İyiyiz iyiyiz.
Sıkıntı yok, bayağı korudum çünkü bayağı sıkıyorlar de.
Işıkları kapatın ya ışıkları.
Aynen.
Dikkat çekmeyin.
Çünkü senin sürmen lazım. Ben sürersem.
Arkadaşlar biz de geliyoruz dört kişiye, iki dakika oradayız. Kevin, Kevin ben kırmızı otoparkın içindeyim.
Geliyorum geliyorum almaya.
Tamam buradan çıkın, çok fazla kişi var, buradan çıkın.
Çarptı kardeşim. Gel motorun başına gel.
Amerikalılar yeni.
Aşağıya da gidiyorum.
Benim lan o benim. Kızlar benim motor yok.
Nereye gideceğiz ki?
Bir, bir, bir e, çekilmiş söyleyeyim, ben kendi motorumu alıyorum. Bizim kişi oldu.
Ama şimdi Ya.
Dikkatli gitmen lazım.
Şu arkadan geçtim ama.
Aynen aynen.
Arkadaşlar desteğe geldim. O gelen benim, motorla gelen benim. Ben geldim.
Karı kurt nerede?
Desteğe geldim, desteğe geldim beyler. Çatı var mı? Çatı var mı?
Şu çatı var.
Göster a**ın. Göster. Çok vuruyor, çok vuruyor abicim bunlar. Bunlar çok vuruyor, çok fazla vuruyor.
Amerikalı iki tane düştü.
Al dur alalım, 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 onları alalım.
Beni alın, beni alın, beni alın, beni alın.
Beni al, beni al.
Aldım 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 aldım. Bir, bir daha var, bir daha var, bir, birini daha al, birini daha al. Birini daha al, ben hastaneye gidiyorum. Hastamız var. Ay, özür dilerim. Doktor bey. Bunu bıraktım.
Bırak yere.
Devam edebilirsin. Hanımefendi yapabilirsin bunu. Gel lan gel gel.
Bir daha geldi.
Çabuk çabuk çabuk.
Bir daha geldi.
Otopark temizlenmiş. Otopark
Aa önümde önümde. Aa al itemci al itemci. Bizi vuruyorlar. Ben otoparka gidiyorum abi. Otoparka girdik bak. Biziz biziz biziz.
Git şu sağ taraf sağ arka arka.
Çıkma yukarı çıkma yukarı çıkma.
Oğlum yeni mi diyorsunuz a**cıkları?
Bir tane
Beni götür, beni götür.
Tamam tamam burası bizde abi.
Elek ederler orada. Elek ederler. Elek ederler.
Biz çatıya çıkıyoruz, çatıya çıkıyoruz.
Baba doğru elik ederler
Adamın çatısına çıkıyorum, adamın çatısına çıkıyorum. Adamın çatısına çıkamazsınız abi, merdiven açık.
Adamlar tarıyor lan. Tarar tarıyor tarıyor adamlar.
Burayı salma, burayı salma. Burayı
Salmıyorum o tek başıma tutuyorum.
Arkalanmayalım.
Tamam tamam tamam. tamam.
Ben de geldim arkandayım.
Beni vurmayın, ben yoldayım.
Hadi a**ı alt tarafı kısa kontak yapacağız bu sonra. Kanka gitmiyor al sen sür.
Yok yok gitmiyorum, sıkıntılı, gel arabaya.
Ciddi misin?
İlerle ilerle birazcık da.
Aşağı doğru.
Aşağı doğru aynen aşağı. Oğlum nereye getirdin? Atla.
O adamlar bizim adamlar mı?
Tamam tamam anladım benim demek istediğin yeri karşısı burası.
Kurma biziz, kurma biziz. Mavi kurma biziz.
Mavi kurma biziz.
İllegal doktor dönüş, bekle bekle bekle. Bu yolda pusalım, buradan gelelim.
Bu yol pus pus pus. Kurdum buraya. Al abi Aki'yi.
Araba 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 araba.
Sık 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 sık.
Yaman iyi.
Pardon pardon pardon.
İyi misiniz lan? Am ne yapıyorsun be?
Arkadaki yol daha mantıklı değil mi? Arkadaki yol. Konzula gel gel gel.
Benim.
Biraz temiz galiba.
Bin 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 bin.
Araba geldi, araba geldi.
Yiğit.
Bindim bindim koydum.
Dümdüz devam et, dümdüz devam et bir yoldan. Direkt giriş tutalım. Hatta tepe tepe
Tamam, tamam, Tepe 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 tepe. Aha gelen var gelen var gelen var.
Arkada-
Bizden mi bunlar? Bizden mi?
Bizden oğlum, tepeye çıkmamız lazım. Tepeye şuradan şuradan bak, aracı takip et. Hadi yaptın hadi. Hadi.
Yapamazsan ampute
Kürt kanı var sende, hadi adamsın. Devam et bir yoldan. Sol. İleriden tekrar sol. Oradan gitme, adamların önüne çıkarız. Oradan gitme, oradan gitme.
Dur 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 dur. Bakın abi.
Yürüyelim mi, ne diyorsunuz?
Bence yürümek daha mantıklı. Arabayı salalım.
Yürüyelim gel.
Al abi Aki'yi. Doping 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 doping.
Bizden düşenler nerede? Kız vardı. Ne oldu kızlar? İyi misiniz?
Abi kızlar galiba o otopark tarafında kaldı ya.
Ölmüşler galiba.
Yok oğlum yok, Jül ölmemişti, saçmalamayın.
Yeis
Lan, lan oğlum alo.
Oğlum benim gerizekalı benim. Pardon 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 pardon.
Kızlar otopark tarafında oğlum, saçmalamayın ya, ölmesi. Jül ölmez oğlum.
Ölmüşler abi belki.
Lan, oğlum olamaz öyle bir şey, saçmalama.
Öyle Cemal.
Bana ağzınızı ayrı için bak Cemal, mal mal hareketler yapma kardeşim.
Benim de dostum öyle.
Abi de ölebilir insanlar, ölebilir.
Lan hayır.
Oradan, otobüsün oradan ben
Lan saçmalama ya, ölme. Kardeşim sürekli otoparka.
Bu ölmemizi mi istiyorsun?
Abi gri kurma biziz Kevin abi, haberin olsun.
Aa, adamlar iniyor lan. Onlar bizim adamlar mı? Aa adamlar gel lan gel gel. Adamlar iniyor aşağıya. Bizim adam almışlar.
Nerede?
Bak bak merdivenden aşağı iniyor abi. Gel gel otopark tarafına. Arkandayım, arkandayım.
Herkes dönsün hot dog'a.
Benim ben ben.
Ha, sen misin lan? Tamam bizim adammış be.
Aklımı aldın eşek, aklımı aldın.
Tamam oğlum işte Jüli bebeğim. İyi misin kız? Geri döndüm bebeğim. Seni bırakırsam çocuğum. Sür sür. Saçmalama kızım.
Ay.
Sen alsanıza.
Arınmada taksimiz çalışmıyor.
Lan arkadaşlar aldılar beni. Aa!
Beyler.
Oo! Ay çok korktum vallahi diyeceğim diyecekler de çok korktum.
Yeisleri bulduk, yeisleri bulduk, yeisleri bulduk.
Adamsınız.
Yayın kaç tane?
Adamsınız.
Aydı kaç tane de?
Oh Allah'ım şükür olsun. İkinci bağırım.
Var ya ben çatışma diye gitmesem bulamayacaktık seni.
Uy. Aa. Sana ne oldu? Bebeğim beni bir kurtuluşu var var ya öf öf.
Ne oldu sana ne oldu?
Beş araba geldiler. Bebeğim şimdi ben bizim kızı aldım tamam mı? Şey yapıyoruz hastaneye doğru gidiyordum. O jiple.
Hastane burası.
Özür dilerim hanımefendi, çok özür dilerim. Neyse. E...
Evet fısılda sen ee?
Neyse kızım işte araba jip kovalıyordu, ben de döndüm a**ayım tamam mı? Canım şey böyle bir tane mermi yemişim sol omzuma. Tamam ama Allah'tan tam şeyde kaldı. Bu neydi? Cekette kaldı. Ondan sonra döndüm A K P'yi çıkardım. Birini şak indirdim aşağı, diğeri beni indirdi bebeğim.
İyi vurdu bu arada.
Ah be.
Ay çok güzel vurdum ha. Dur şunu giyeyim de. Daha savaş başlıyor. Üçüncü bağrımıza gidiyoruz. Gelin gelin.
Yiğit seni aldılar mı Yiğit?
Beni al, beni ben iyiyim ben iyiyim. Sıkıntı yok kardeşim. Şey gidiyorum. Ananın yerine gidiyorum. Selamünaleyküm. Ver iyi misiniz?
Bir tane gördüler burada hocam.
Can bu kim?
Kim kim biziz oğlum işte.
Ben maskemi kaybettim.
Nasıl kaybettin ya?
Evet kaybettim, olmuyor bak.
G mi bu?
Evet G ben.
Jüri, jüri.
Giydin mi?
Bak.
Üstünü temizle. Heh. Tamam. Hadi go.
Arkadaşlar neredesiniz?
Bekle, öndeki bekle, öndeki bekle.
İstiyorsan gel benimkine.
Bekle. Ben öldürebiliyorum.
Dur ben diğer kıza vereyim.
Tamam ona ver.
Kamuya geldik biz, kamuya
gel. Gel benimkini bırakalım o zaman. O niye ona bindi? Gel buraya. Gel.
Dur sana geleyim.
Tamam okey tamam.
Geliyoruz geliyoruz.
Şafı neredesiniz söyle ben de geleceğim. Biziz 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 onlar. Biziz biziz biz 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 vurma. Biziz.
Tamam oğlum sakin.
Vuruyordu oğlum vuruyordu. Silah çekti.
Arınacağız.
Taş gibi taş.
Lan.
Aman
bebek gibiyim bebek.
Beyler benim var ya bir tane leşim var, o yeterli. Kafidir. Gidiyorum şimdi bir tane daha almaya.
Yakıt almam lazım.
Bana
Solda, solda arkanda kaldı.
Oğlum ben bunun bacağını kesiyorum, bu hala motor motor sürüyor.
Yeter, yeter, yeter.
Ben anlamadım ya.
Harbiden ya.
Bacakları yok, götü yok, yok hala geziyor.
Bizimkiler.
Aynen aynen.
Vivi!
Lan kız.
İyi misin kız?
Ona da işkence yapayım.
Vay, güzel hoplattım ha.
Sen bu evini yap.
Abi şu
Yavaş.
Ya nasıl? Ya şehirde adam kalmadı ha. Lan hop hop. A**ım, iyi baksana lan. Ulan bir de vurun.
Önden git, önden git.
Vurun lan vurun lan vurun lan. Ha dur lan bir de bana vurun. Dur yanlış bir yanlış bir. Yanlış bir bana vurun.
Alalım burayı.
Bana sıkıyorsun.
Yanlış bir vurdum. Yanlış bir vurdum. Gel gel çaktım çaktım. Adamı vurdunuz adama. Gel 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 aldım aldım.
Az çabuk çabuk götür beni. Çabuk.
Lan yürü bas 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 bas. Oğlum sen şu an iyi misin? Hastaneye gidelim mi onu söylesen.
Şu an iyi, şu an iyi.
Tamam hastaneye gidiyoruz Kevin.
Daha demin fena beyaz.
Tamam tamam. Sıkıntı yok kardeşim bir şey bu.
Ay can çekişiyor çabuk.
Bu bu do, ver çekişme lan geldik bunu kurban. Jülü Jülü öldü. Tamam bekle dur dur.
Seni Allah kahretmesin, beni öldürdün. Gel lan buraya.
<laughs> İyi misin?
Bir şey yapamazlar. Burada bir şey yapamazlar.
Yapamazlar.
Burada bir şey yapamazlar. Burada bir şey yapamazlar.
Kevin tamam da tamam da oğlum kardeşim dur. Dur dur. Kanka kanka Kevin şurada al al Kevin al.
Kevin al, Kevin al.
Al al Kevin lan ölüyor bebeğim iyi misin?
İyi değilim, bayıldım.
Ha tamam tamam bebeğim gel geldik gel geldik geldik.
One eternity later.
Oğlum, oğlum bıraksana p***.
İn aşağı.
Tamam oğlum insene aşağı.
İn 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 in.
Oğlum ne bizim motor p***, benim motor.
Değilmiş pardon. Karıştırdım.
Allah Allah.
Kevin sandım.
Kevin Knight tekrardan attı.
Var ya bak. Ay ay.
Nereye gidiyoruz nereye gidiyoruz?
Nereye?
Kırmızı Otopark'ın birinci katındayız. Girelim lan yukarı.
Evet evet kırmızı. Gel gel gel.
Valla.
Yürü bakayım hadi.
Hadi bismillah.
Aha.
Oğlum bunları kim vurdu lan? Kim vurdu? Ölüler var ölüler.
Için vurduk. Arınmak için vurduk. Gel korkma.
Oğlum be, beni vuran tamam mı?
Gel gel gel. Vurduk.
Hayır hayır korkuyorum. Kudum çocukları korkuyorum. Tamam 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 oğlum bak bir, bir can borcum var ha, can borcum var bak. Tamam mı geldim.
Asaf hiç merak etme.
Ay
Tamam tamam selamünaleyküm. Allah selamı üzerinize olsun arkadaşlar.
Amin amin cümlemizin.
Ha, tamam.
Bak şimdi tedirgin bir ortam.
Ha, çok tedirgin var.
Olabilirim ama Amerika bizim arınmamızı istiyor Asaf.
Tamam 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 tamam. Burada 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 burada. Çocukları.
Ben sana dedim.
Çocukları. Kevin arabayı Julie'yle al oğlum. Julie'nin üstünden geçin. Beni bırak onu al lan. Beni bırak onu al.
İyiydi. Çok duygulandım. Aşırı duygulandım. Güle güle yesin istiyoruz abi. Güzel bir rip, rip, rip spamı chat. Sağlamından bir rip spamı akar kardeşim. Hani aşırı eğlenceliydi. Ve ben az az duygulandım abi. Ve Mark bir nokta sıfır bitmiştir.